Şu anda bunları net olarak söylemek o kadar da kolay değil. Muğlak bir konu. Mecliste var.
Evet.
Meclisi yönetiyor.
Grubu olan bir...
Bütçeden destek alıyor. Milletvekilleri var. Onların da dokunulmazlıkları var. Bütün bunlar onların şu anda meşru olduğunu gösteriyor. Haklarında bir dava açıldı. Bir soru işareti var. O soru neticesinde de belki parti kapatılabilir. Ama kapatılana kadar meşru bir partidir. Bunu biz bu şekilde söyleriz. İttifak yapar mıyız? Şu anda biz bugünkü şartlarda bu ittifakın kolay olmadığı kanaatindeyiz. Cumhurbaşkanlığında aday olduğum zaman da bazı ifadelerim oldu. Demirtaş aday, hapiste, tutuklu ama TRT gidiyor. Kanun emrettiği için onun konuşmalarını yayınlıyor. Destek veriyor ama diyor ki ben seni tutuklu olarak bu seçime sokarım. Ya bu kadar çelişki olmaz Allah rızası için. Yani bu kadar çelişkinin içinde siz ülkeyi yönetemezsiniz. HDP'nin meşru olup olmaması ayrı bir konu. Şu anda meşru iken, şu anda hakim nazarında suçu tescil edilmemişken bir kişiyi siz içeride aday olduğu halde tutamazsınız. Ama şimdi ben bunu söylediğim için hadi biz HDP'liyiz, <laughs> aldı başını gidiyor.
Hayır, şimdi
Böyle bir demokrasi, böyle bir hukuk devleti olmaz.